Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Royale Pass açıyoruz. Biz bir U C'ye çekip gelelim. Şimdi pesimizi açalım. bin dokuz yüz yirmi U C'lik Elit pesimiz açıldı. Şimdi bunları aldık. Şimdi arkadaşlar buradan biz hangi emoji alalım?
Sürümcü. Ha varmış. <laughs>
Sürüm var bende.
Bende bunların hiçbirisi yok. Çünkü Prime Plus almadım. Hep o üç yüz altmışlıktan aldım.
Bence bunu alalım, bu güzel. Tamam, biz bunu alalım.
Evet ya. Güzeldir.
Eski bir emoji.
Sen ne ara otuz üç level oldun? Çıldıracağım.
Daha dur dur sen dur.
Ha. <laughs>
Şimdi arkadaşlar burada a sekiz aktivite paketi diye bir şey var, yani R P paketi. R P paketine giriyoruz. Bize burada kaç tane daha lazım? yedi tane daha lazım. Bunu da açıyoruz.
Oha.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ben erkenden, yani oyundan sanki borç almış gibi R P borcu alıyorum. Benim R P'm yüz yapıyor. Ben görevleri yaptıkça bu bar doluyor. Bana buradan ücretleri bana geri veriyor.
Her şeyleri geri alıyorum.
Sanki bankadan kredi çekmişsin gibi.
Oha.
Ben görev yapıyorum. Görevlerde bu bar doluyor. Bana U C'yi geri veriyor.
Vay.
Yani gidip buradan direkt rütbe al demektense bence. Yani direkt satın almaktansa bu şekilde puana en azından oradan U C'ni geri alabiliyorsun.
Aynen. Doğru. E adam beleşe.
Şimdi Royal Pass'ımızı fullledik.
Adam beleşe fulledi.
<laughs> Burada boyamız gelmiş. Bir de Elite Pass'i iki defa arda arda açtık diye böyle bir şey gelmiş. Şimdi ödüllerimizi toplayalım. Sevimli deniz canavarı seti.
Beleş V P baldan tatlıdır.
Sevimli deniz canavarı Uzi'miz, Vatuz'umuz, uçak kaplamamız. Zaten kullanmayız biz bu uçak kaplamasını.
Sen de daha iyisin.
Palyaço balığı, denizaltı D B S.
Ya ben eşek yükselmedim. Keşke yükseltilebilir eserleri harcamamasaydı.
Dalgaların fısıltısı. Yani.
Yani baksana bu ne yani şimdi?
Kafası, S L R. Güzel değil bunlar.
Çantası, süslemesi, sürat teklesi, flash bombası, yeter ama artık deniz rüyası melodisi. Alogumuz ve yüz R P setimiz.
Pardon. Ben full mavi yapacağım abi. Açık mavi full. <laughs> E buradan da ucu aldım.
Maşallah.